Ehli kitap, İslam terminolojisinde kitap verilen topluluk anlamına gelir ve özellikle Yahudiler ve Hristiyanlar kastedilir. Bu topluluklara peygamberler gönderilmiş, onlara Tevrat ve İncil gibi ilahi kitaplar indirilmiştir. Kur'an'da ehli kitap kavramı birçok ayette geçer ve Müslümanlarla aralarındaki ilişkilerde özel hükümler getirilmiştir. İslam, ehli kitapla evlilik ve yeme içme konusunda belirli kolaylıklar tanımıştır. Maide 5. Ancak tevhid inancı çerçevesinde değerlendirildiğinde Kur'an onların çoğunun Allah'a şirk koştuğunu da belirtir. Tevbe 30. Dolayısıyla Kur'an onlara karşı hem davet dili kullanır hem de inanç farklılıklarını net biçimde ortaya koyar. Ehli kitap, İslam açısından bütünüyle reddedilmez. Hak yolda olanlar övülür. Ali İmran 113-114. Bu sebeple onları ne düşman gibi görmek ne de tamamen aynı inançta saymak doğru olur. Denge Kur'an'dadır.